Neyse devam edelim.
Smarkakat dijam urusis majish takar.
Görüşürüz ablam.
Dijam
Buraya gidelim.
shambito.
Neymiş ya? Ne işe yarıyor la böyle? Boşuna yedik ya. Ananı avradını. Abi bana bir şey denetmeyin. Gözünüzü seveyim. Kayma, yanlışlıkla kaydım. <clears throat> Haritadan şurayı işaretlemedik mi ya? Tamam. İlla buraya giderken orayla karşılaşacağız zaten. Niye böyle triplere girdiysek? Ne oluyor lan orada? Ya kardeşim kaçamayacaksın zaten. Sal. Domuz ve köpek bulmam lazım abi benim. Onlar önemli. Bulursam indireyim. Balık malık var mı lan bu oyunda? Görmüştük sanki ya. Ha, gördük tabii. Ama şu yukarı çıkma olayını saçma yapmışlar. Mouse'a tıklamadan yukarı çıkamıyoruz abi. O çok zor bir olay yani. Ananı sikerim ha. Bunları da tam hatırlayamıyorum. Yeni başladık. Tamam. Şu bizde bir şey üretiyorduk biz. Ne üretiyorduk bununla? Ya. Diğer domuz derisi gitmiş. Çok üzdü beni. By the way. Tam 3 mızrak 2 ok. Bunlar önemli detaylar arkadaşlar. Yalnız bizim şuraya yaban köpeği. Aa dur şuradan yaban köpeği indireyim ya. Ya da neyse ya. Dönüşte illa indireceğiz zaten. Dönüşte de buradan dönmemiz lazım. Vururum. Yaban köpeği misin lan sen? Nadir siyah yaban köpeği. Nadir olunca ne oluyor abi?
Nadir başka bir şey yarıyor herhalde. Neyse. Kan. Neyin izi ya? Hayvanın izi değil o ama. Neymiş? Yaprağı al. Ananı sik. Geriye bak nasıl geliyor. Burada bir şeyler olmuş hacı baba. Kimin leşi? Ustam. Sarmaşıkları ben niye hep ölüsü falan zannediyorum. Mushroom toplanmıyordu zaten. Öldürmeyeceğim. Niye diye sormayın. Öldürmeyeceğim. Aa, şenlik ateşi, manlik ateşi diyor. Dur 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 dur. Aa, hızlı seyahat için önemliymiş by the way. Ananı. Allah! Silahımı ver. Bir kurt, iki ok, 5 kere mızrakla nasıl ölmedi? Ay kakacağım ya.
Kacham takar.
Akaçam takaçam. Taktılar bizi. Ay kakayım böyle işe ya. Oğlum. Şimdi bak sinir oldum ha. Uçturarak mı atsaydık? Vallahi sinir oldum anasını satayım. Bu ne oğlum? Heh. Bu ne? Şey var burada ama neyse. İşimiz var. Ak kurdu ya. Tavuk nasıl sinir etti beni ya. Şimdi gidip vallahi cam beynini. Aa, oğlum biz neredeyiz lan? Bunlar var mıydı lan burada? Ya siktirin gidin, yemeyeceğim sizi. Çantamızdaki itemler duruyor mu peki? Duruyor.
Kolay gelsin hocam. Hiç işim yok sizde. Diğer ip nereye gitti? İlk vurduğumuz nereye gitti abi? Oo, tek yemiş. Bir yere okum düştüydü. Ben bu lavuk ölmüş burada. Bu oyun Forest gibi bir şey ya. Tam yanıma et yapacağım. Etlik yaptık. Güzel. Daha bir tane bu arada şeyi öldüremiyoruz da. Kurtu öldüremiyoruz da. Tamam mı dayı? Kurtu öldüremiyorken var ya, okşarlar orada. Okun sadece yayını yapma var mı? Bak kemeri. Burada bir saldırgan bir şey var. Burada göründü ama. Ben bunları öldürebilir miyim ki ya? Gidiyorum ama. Hadi hayırlısı bakalım. Şenlik ateşinde kimse yok mu lan acaba? Buna mı heyecan yapıyorsun? Tamam. Ha, böyle bir şey de mi varmış lan? Ha, yeteneklerimiz açık. Kararsız kaldım. Yapalım ya. Demin kurtu bu yüzden öldürememiştik.
Ananı avradını, bunlar kim lan?
Winja Pracham Sakui. Winja Pracham Sakui.
Hayırdır lan? Ablacım orası sana emanet. Okey. Görüşürüz. Oo. Oo. Anlaşılan ben bunda var ya. Bütün kayıtlarım birer bir buçuk saat olacak. Bunu YouTube'a yüklemek büyük ihtimal benim için bir hafta. Hayır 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 hayır. Oh tamam. Burası daha az can götürecek. Tamam. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Herhangi bir bok yok. Öyle bir şey mi var lan? Bak pençesi ne oğlum? Oğlum bu kadar gelişmedik dayım. Oba. Az siktir. Zaten eğim online ya. Yüz. Yaşasın ırkımız Çin'e. Bedel kırkımız. Söylenir türkümüz. Dağlardan dağlara. Buradan ok gider mi ki? Oğlum, lavuk Legolas çıktı amına koyayım. Ananı ke. Düştüm ke. Oğlum oralarda bir şeyler oluyor ha.
Ceset hoş çıktık ya. Aa, kurt yiyor ipnelere bak. Hayırdır lan? Buraya bir şey yapamıyor muyuz ya? Abi bizim okumuz yok, okumuz. Yani okumuz derken için ne malzemesi lazım? Güney taşı, güney kayası tozu. Ben buradan geçersem beni bunlar tokatlar ki. Buradan sarmaşıktan yukarı çıkalım. Evet. Çok zekice bir... Siz bana saldırmayın, ben de size saldırmayayım abi. Görmedim, görmedim. Tamam, görmedim. Hiçbir şey yok. Bunlar ne ya? Burada lavuklar mı var? Kurrugo, kurrugo. Ötüp durmayın. Beynim ağrıdı. Hadi gidin hayvanlar. Seninle şu an işim yok by the way. Sakin ol champ. Buradan biraz taş toplamamız lazım ya. Tamam. Kayahan taş aldık. Güney kayası tozu olarak geçiyor. Güney taşı lazım. Oo. 3 mermide bunları indiririm ya. Çok da amına koyayım, mermi ne alakaysa. Ananı sikeyim. Ok yok, ok yok. Bunu da atarsam bok yerim. Geliyorlar. Çokum böyle piç etmeseydim iyi miydi acaba ya? O lavuklar kan kanamasından ölmeyecek mi ya? Bir dakika, mızrak ve sediri.
Güzel taktik. Su attım. Yer lavuğu nerede bulduk la? 1 2. Üçüncüyü nerede öldürdük abi? Lavuk orada mı öldü acaba direkt? Allah Allah. Garip olaylar. Under diyor. Altımızdaymış ya lan lavuk. Bu lavuk nerede ya? Aşağı ineceğiz. Az siktir. Oğlum bu ayılar ne arıyor burada ya? Görmedi inşallah bizi. Yanlışlıkla ok yapımını öğrenmem peki. Dayım ne içiyorsun sen? Allah ne oluyor? Gözlere bak. Sarı lacivert Fenerbahçeli.
Mumandata. Guaita Walshnar. Walshnar. Tinsai Hassan.
Balsa Uyikala. Hat. Nasa. Tigri. Uguamta.
Bunun bize yararı ne?
Musalwa Padawaida. Uhaita. Tinsai. Nai. Nai. Jasa. Ujasanta.
Verelim.
Hasar. Ashayu Baja.
İpneye bak, karnı açtı amına koyayım. Ruh çağırmaya için bizim kanımızı emcükliyor.
Uguifas wasnas pavi.
İçme.
Upafi takar. Upafi. Utishayu Slaudra Kwashatar.
Zehirlendik değil mi? Alız abi biz. Ama bu kafayla rehberi nereden bulacağız?
Nam Guan Wayash. Mukwari Shashta.
Uçuyoruz mu lan? Garip. İki kan içtik, olay nerelere geldi abi. Allah Allah, iniyordum aşağı. Oğlum suyun içinde de uçuyoruz. Vay amına. Suyun içine bak. Abi bir içiyorsun, yemin ediyorum 8 saat kafası var ha. Hop. Aldık suya. Rehberi takip et. Rehbercim neredesin hocam? Rehber bey bekler misiniz lütfen rica etsem? Çok hızlı gidiyorsunuz. Bakın ben o kadar iyi gelemiyorum. Kafam güzel.
Evet, gene bu oyunun yapımcısı acaba bu oyunu yaparken ne içmiş ne düşünmüş merak ediyorum. Yani her oyunda artık böyle değişik garip olaylar var. Yani bilemiyorum. Sanırım bilinçaltına ne yüklüyorsunuz ama güzel yani. Devam ediyoruz neyse.
Taish.
Göstermek bana çükünü. Kör olduk amına. Başladık gene uçmaya ya Rabbim ya Resulallah. Hocam ağaca çarptım.
Taish.
Nasıl bir ortam oğlum burası? Bir insan oluyoruz, bir kuş oluyoruz. Hocam şu an bana neyi gösteriyorsunuz acaba? Göstermek bana da neyi göstermek? Oğlum harbi bunun kafası geçmiyor herhalde ha. Golden Tiger veya. Biraz cüz etme. Birazcık gelişeyim sizi de döveceğim. Evcilleştir derken.
Dush, dush.
Ha, bak evcilleşti.
Nu, umi fakui, jao sumuha.
Bak Harry Potter'a döndük. Evet. Bu bölümümüz de burada bitsin abi. Hayvan görüşünü de aldığımıza göre. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Zaten bu seriye başladım. Büyük ihtimal bu serinin devamı gelir. Like atın, beklemede kalın. Bye.